Yeni bir soru çözüm videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün coğrafi konumla ilgili test çözeceğiz. Bugünkü testimiz coğrafi konum. Sizden bir ricam arkadaşlar, bu soruları çözmeden her soruyu açtığımda videoyu durdurup önce kendiniz buluyorsunuz. Sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru ve yanlışlarınızı bana atmanızı rica ediyorum. Şimdi o zaman başlıyoruz arkadaşlar. Tabii videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz. Birinci sorumuz. Ne diyor? Mutlak konumlarından dolayı ülkeler arasında farklı bir takım özellikler görülmektedir. Aşağıda bazı ülkeler ve bu ülkelere ait özellikler verilmiştir. Verilen özelliklerden hangisi mutlak konumla ilgili değildir? Şimdi mutlak konum demek enlem ve boylam. O zaman şimdi bunların hangisinin mutlak konumla ilgili hangisi değil, yavaş yavaş başlayalım. Peki arkadaşlar, A şıkkı Rusya Greenwich'in doğusunda yer alır. Peki bu nedir? Boylam, mutlak konum. Peki Türkiye'de dört mevsim belirgin olarak yaşaması. Çünkü orta kuşakta, orta enlemlerde mutlak konum. İran'da aynı anda değişik iklimler görülmesi. Aynı anda değişik iklimler görülmesi arkadaşlar göreceli konumla alakalıdır. Peki Avustralya ekvatorun güneyindedir. Enlem, mutlak konum. Norveç'te sıcaklık ortalaması düşüktür. Enlem, mutlak konum. Peki şimdi sırada bizim diğer sorumuz var. Geçiyorum arkadaşlar. İkinci soru. Göreceli konum. Bir yerin kıtalara, denizlere, yer şekillerine, komşu ülkelere, yeraltı yerüstü zenginliklerine göre konumudur. Bu bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki verilen göreceli konum şartlarından hangisinin sadece Türkiye'ye ait olduğu söylenebilir? Şimdi oradaki göreceli konum şartlarından hangisi sadece Türkiye'ye aittir? Peki A. Boğazlara sahiptir. Peki sadece Türkiye'nin mi boğazı var? Dünyada başka ülkelerde de boğazı var. Geçtik. Sönmüş volkanların olması. Dünyanın birçok yerinde var. Birinci derecede deprem bölgesi birçok yerde. Önemli ticaret yollarına göre yol. Birçok yerde ticaret yolları var. Marmara Denizi kıyısı olması. Arkadaşlar Marmara Denizi bir iç deniz olduğu için sadece Türkiye'nin Marmara Denizi'ne kıyısı var. Bu nedenle göreceli konumların içinde bu sadece Türkiye'ye ait bir özelliktir. Peki ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Sırada üçüncü soru. İzlanda'da buzul göllerinin deniz seviyesine yakın olması, Türkiye'de ise yüksek dağlarda olması. Bu iki ülkenin hangi özelliklerinin farklı olmasıyla açıklanır? <clears throat> Şimdi bizde buzul gölleri var. Evet ama çok yüksekti. Çünkü Türkiye orta kuşakta.
Peki İzlanda kutba yakın bir ülke olduğu için buzul gölleri, buzullar deniz seviyesine kadar gelmiş. Bu nedenle deniz seviyesine oradaki göllerin yakın olması İzlanda'nın enlemiyle alakalıdır. Enlemiyle, yani kutba yakın olmasıyla alakalıdır. Peki geçiyorum. Böyle balkonda olunca böyle oluyor. Peki Türkiye'nin boylamları değişmeden enlemleri 40 derece daha kuzeyde olsaydı aşağıdaki dış kuvvetlerden hangisinin etkisi daha fazla olur? Arkadaşlar zaten Türkiye 36 kuzey enleminden başlıyor. Mesela Ankara 40. kuzey enleminde. Peki 40 derece daha kuzey olsaydı ne olurdu? 80 kuzey. Peki o zaman biz nereye yaklaşmış olduk? Kutuplara. Peki o zaman hangi dış kuvvetin etkisi daha fazla olur? Cevap veriyorum. Arkadaşlar buzullar. Ne yaptık? Kalemle yapalım en iyisi. Buzullar. Peki geçtim sıradaki sorumuz. Tuzluluk oranının Baltık Denizi'nde binde, bu binde olacaktı. Binde 1,5 arkadaşlar. Akdeniz'de binde 38, Kızıldeniz'de ise binde 65 olması. Bunlar binde. Aşağıdaki yargılardan hangisini destekleyen bir örnektir? Peki, şimdi Kızıldeniz'in okyanusa açılmasıyla, Baltık'ta açılıyor, Akdeniz'de açılıyor. Özel konumun deniz tuzluluğunda etkili olduğunu. Hayır, tuzluluğun enleme göre değiştiğini. Evet. Şimdi Kızıldeniz ekvatora yakın olduğundan sıcak, su buharlaşıyor, tuz kalıyor. Peki Baltık Denizi kutuplara yakın. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Kutuplara yakın olduğu için buharlaşma az. Dolayısıyla tuzluluk da az. Peki geldim sıradaki sorumuz. Yandaki haritaya bakarak Türkiye'nin yukarıdaki verilenlerden hangisi veya hangileri boğazların önemini arttırmaktadır? Boğazların önemini arttırmaktadır. Peki Karadeniz'e Akdeniz'e bağlaması. Bu kimin sayesinde oluyor? Boğazlar. O yüzden boğazlar önemli. Peki yer şekillerinin engebeli ve dağlık olması. Bu boğazlarla alakalı bir durum değildir. Asya'yı Avrupa'ya bağlayan önemli yolların kesiş noktasında, geçiş noktasında yer alması. Evet, bu da boğazlarla alakalıdır. O zaman cevabımız 1 ve 3. Peki geldik sırada 7. soruya. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin göreceli konumunun sonuçlarından biri değildir? Göreceli konum için eskiden işte ne diyorduk? Özel konum. Şimdi göreceli. Peki hangisi Türkiye'nin göreceli konumunun sonuçlarından biri değildir? Peki doğuda sıcaklık ortalamasının düşük olması. Peki niye? Yüksek. O zaman yükseklik neyle alakalı? Göreceli konum. Peki Ege'de iç kesimlerle ulaşım kolay. Niye? Çünkü dağlar denize dik uzanıyor. Peki dağlar falan göreceli konum.
Donlu gün süresinin doğuya gittikçe artması. Niye? Çünkü yükseklik artıyor. Göreceli konum. Peki ürünlerin olgunlaşmasının doğuya doğru gecikmesi. Niye soğuk? Niye soğuk? Yüksek. O zaman göreceli konum. Deniz suyu tuzluluğunun kuzeye doğru azalması enlem mutlak konum. Enlem mutlak konum. Peki geçiyorum sırada 8. sorumuz. Mutlak konumlarından dolayı ülkeler arasında farklı bir takım özellikler görülmektedir. Aşağıda bazı ülkeler ve bu ülkelere ait özellikler verilmiştir. Verilen özelliklerden hangisi mutlak konumla ilgili değildir? Hangisi mutlak konumla ilgili değil? Kalemi alıyorum. Japonya tarih değiştirme çizgisine bizden daha yakındır. Neden? Çünkü Japonya daha doğudadır. Boylam. Yani mutlak konum sonuçta. Peki Türkiye'de Akdeniz ikliminin görülmesi enlem. Çünkü orta kuşakta mutlak konum. Peki İspanya'da aynı anda değişik iklimler görülmesi yer şekilleriyle alakalı göreceli konum. Peki Norveç'te buzul şekillerinin fazla olması enlem, mutlak konum. Endonezya'da sıcaklık ortalamasının yüksektir, enlem, mutlak konum. O zaman cevabımız Ceyhan. Peki geldik sıradaki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin mutlak konumu ile ilgilidir? Türkiye'nin mutlak konumu. Peki dağlarının güney yamaçları daha sıcak. Niye? Çünkü biz kuzey yarımküredeyiz. Kuzey ya da güney yarımkürede olmak sonuçta bir enlemdir. O zaman bu mutlak konumla alakalıdır. Peki kuaternerde epirojenik olarak yükselmiş. Peki bu yükselmesi nedir? Göreceli konum. Doğal bitki örtüsü çeşitli. Peki niye çeşitli? Çünkü iklim çeşitli. Peki iklim niye çeşitli? Çünkü yüksek, alçak, kıyıda, içeride yani göreceli. Peki Ege bölgesinde dağların denize dik uzanması nedir? Göreceli. Volkanik kökenli dağların İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde yaygın olması göreceli konum. Cevabımız Adana. Peki sırada mutlak konum bir yerin ekvatora ve Greenwich'e göre konumudur. Ekvatora olan açısal uzaklığı enlem, Greenwich'e olan açısal uzaklığı ise boylamdır. Buna göre verilen özelliklerden hangisi mutlak konumla ilgili değildir? O zaman göreceli konum. Endonezya'da sık sık deprem olması. Neden? Fay hattı var. Peki fay hattı olması enlemle mi alakalı? Hayır. Boylamla mı alakalı? Hayır. Göreceli konum. Van'da güneşin İzmir'den önce doğması. Peki bu nedir? Boylam. Yani mutlak konum.
Peki Türkiye'de batı rüzgarlarının etkili olmaz. Peki batı rüzgarları nerede etkili? Orta kuşakta. Enlem. Yani mutlak konum. Peki Avustralya'nın yeni yılı bizden önce girmesi. Çünkü daha doğuda. Boylam yani mutlak konum. Peki Norveç'te Haziran ayında gündüzlerin bizden daha uzun olması enlem yani mutlak konum. Cevabımız Adana. Kalemi bu kaybettim. Cevap Adana. Peki arkadaşlar şimdi sırada 11. soru. Güneş ışınlarının Güney Kutup Dairesi'ne teğet geçtiği bir tarihte 30 derece kuzey enlemi güneş ışınları kaç derecelik açıyla alır? Şimdi bakın. Önce kalemimizi biraz küçültelim. Şurada bir daire çiziyorum. Şöyle büyük bir daire çizelim. Hemen bir de ekvator çizelim. Sakin olun, hepsini anlatacağım. Heyecan yok. Peki bu bizim ekvatorumuz olsun. Peki diyor ki güneş ışınları Kuzey Kutup Dairesi'ne teğet geçiyor. Orayı görmüyormuş. Peki bu hangi tarih? 21 Aralık. Peki arkadaşlar 21 Aralık'ta güneş nereye dik gelir? 21 Aralık'ta güneş güneydeki Oğlak dönencesine dik gelir. Peki nereye soruyor? 30 kuzeye kaç derecelik açıyla gelir? Şimdi burası nedir? 23 derece 27 dakika Oğlak dönencesi. Peki sorulan yer nedir? Kalemi bulamadım, buldum. 30 derece kuzey. Burayı soruyor. Buraya kaç dereceyle gelir? Burası 90. Peki bizim şunu söylemiştik. Dik gelen yerden ne kadar uzaklaşırsak dik açıdan o kadar çıkaracağız. Şu anda kaleminin rengini bir değiştireyim. Peki önce buradaki farkı bulalım. Şimdi 30 bu. Peki 23, 27'de diğeri topladık. Aradaki uzaklaşma şeyini bulacağız. Peki ne yaptı arkadaşlar? 53 derece 27 dakika. O zaman dik gelen yerden biz ne kadar uzaklaşmışız? 53 derece, kalemi bazen kaybediyorum. 53 derece 27 dakika uzaklaştık. Peki dik gelen yerden ne kadar uzaklaşmışsak dik açıdan o kadar çıkaracağız. Peki 90'dan 53, 27 böyle çıkar mı? Tabii ki çıkmaz. Peki ne yapacağız? 90'dan 1 dereceyi çıkaracağız. Geriye ne kaldı? 89 derece. Peki 80 o 1 dereceyi yanına da ne yapalım? Dakika olarak yazalım. 89 derece 60 dakika. Şimdi bu 53 derece 27 dakikayı şimdi çıkaralım. Şimdi çıkarıyorum.
10'dan 7 çıktı 3. 5'ten 2 çıktı 3. Bakın. 4 işlemim iyidir. 9'dan 3 çıktı 6. Peki 8'den 5 çıktı 3. 36 derece 33 dakika. Peki ne oldu cevap? Arkadaşlar Ceyhan. Peki şimdi geçiyorum. Arkadaşlar ekranı temizleyerek geçelim. Sırada 12. Aşağıdakilerden hangisi bir yerin enlemi hakkında bilgi verebilir? Peki yerel saat. Arkadaşlar yerel saat bize ne hakkında bilgi verir? Boylam. Boylam. Peki yükselti. Bu göreceli konum. Dağların uzanışı göreceli konum. Kara kütlesinin genişliği göreceli konum. Öğle vakti güneş ışınlarının düşme açısı. Eğer büyük açılarla düşüyorsa ekvatora yakın, küçük açılarla düşüyorsa kutuplara yakın. İşte bu enlem hakkında bize bilgi verir. Peki geçtim arkadaşlar sıradaki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin göreceli konumunun sonucudur? Göreceli. Peki kalemi bir tık büyütsem, yok çok büyür. Büyüteyim, daha böyle dikkat çekiyor. Şimdi rengi kalemi aldım. Cephesel yağışların olması. Arkadaşlar cephesel yağışlar nerede olur? Orta kuşakta. Peki bu neyle alakalı? O zaman enlem. Peki batı rüzgarları nerede etkili? Orta kuşakta. Enlem. Peki yüksek dağlarda buzul şekillerinin görülmesi. Bakın buzul şekilleri normalde kutuplarda görülür. Peki bizde nerede görülür? Yüksek yerlerden. Yükseklik göreceli konum. Peki diğer şıklara bakalım. Kuzey sektörlü rüzgarların sıcaklığı düşürmesi. Bize kuzeyden gelen kutup tarafından gelir. Bu nedenle sıcaklığı düşürür. Enlem. Dağların güney yamaçlarının kuzey yamaçlarından sıcak olması bakı yani enlem. Peki şimdi bu da tamam arkadaşlar. Ve yandaki gösterilen harika logonun kuzeydoğu köşesinin koordinatları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yanda gösterilen harika logonun kuzeydoğu köşesinin koordinatları aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Ne demek logo harika değil? Basbayağı harika. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi öncelikle burasının nereye istiyorlar? Kuzey doğu, yani şu noktayı istiyorlar. Şurası. Peki bu hangi tarafa doğru artıyor? Önce bir bakalım. Arkadaşlar nereye doğru artıyor dereceler? Kuzeye. O zaman bir kere bu kuzey yarımkürededir. Peki 0, 10, 20, 30, 40, 50 nereye doğru artıyor? Doğuya. O zaman bu doğu yarımküredir. Önce kuzeyde ve doğuda. Peki şimdi o zaman güneyleri bir iptal edelim. Bak güneyler gitti. Peki batıda değil doğuda, o zaman bu da gitti. Peki ne oldu? Kuzey. Peki kaç kuzey bu? 40 kuzey ve 50 doğu. 40 kuzey, 50 doğu. Cevap Bursa.
Evet arkadaşlar, bir soru çözüm videomuzu daha bitirdik. Bu tür videoların devamı için beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda söylediğim bir şeyi de unutmayın. Kaç hatanız, kaç doğrunuz var lütfen bana atın. Yeni bir eğitim videosunda görüşmek üzere.